Herkese merhabalar. Bugünkü videoda D J I Mini üç Pro Fly More Kit kutusunu açacağız. Şurası ben açmış bulundum ama ilk kez gördüm, onu da göstermek istiyorum. Şöyleydi, neyle kessem diye bakarken şöyle çekiyorsun, çok basit bir şekilde çıkıyor. Güzel yapmışlar. Şöyle tekrar göstereyim kutuyu. Bakalım ne varmış içinde. Çok güzel deri bir Sony deri sanırım. D J I çantamız var. Gayet şık duruyor.
Yalnız sadece şu çanta için bile alınır bu. <laughs> Bayağı kaliteli bir çanta.
Gayet güzelmiş. Ya böyle şeyleri sonradan almayınca pişman oluyorsun. Daha uzun çekim yapman gerekiyor falan. O yüzden baştan yedekli gidelim dedik.
Aynen öyle. GoPro'ları alırken de mesela yedek batarya alsaymışız şu an için bayağı uyguna gelirdi.
Hmm. Şuradaki cepte ne varmış? Kablosu var. Pervanelerimiz var.
Güzel. Yedek
Alırken kit olarak aldım da hiç ne çıkacak bakmadım bile var ya.
çanta, iki tane batarya kutusu, bir tane şarj edici cihaz, değil mi?
Evet.
iki, dört, altı, sekiz tane de kanat. Uçuş kanadı.
İçi de böyle çantanın.
Bölmeli güzel bir çanta yapmışlar.
D J I Mini üç Pro Fly More Kit kullanım kılavuzu çıktı.
Drone'umuz daha gelmedi. Geldiğinde onun da büyük ihtimal içeriğini atarız.
Bu da batarya şarj cihazımız. Bayağı büyükmüş yalnız. Güzel kapsamlı bir şey yapmışlar. Şöyle çekiyorsun.
İki tane yedek bataryamız var.
iki yüz kırk dokuz gram ultra light demiş, gerçekten hafif yani.
Üçüncüyü niye boş bırakmışlar? Üçlü olsa daha iyiymiş.
Üçüncü zaten drone'un içinde.
Üstündeki. Hmm, doğru.
Üstündekini takınca tam üçlü set oluyor işte şu şekilde.
Evet. Orijinal bir şey. Güzel. Uçuş süresi kırk beş dakika mı? otuz dokuz kırk beş dakika gibi gördüm. Ona bakmış mıydım?
Şurada otuz, otuz dört dakika yazıyor ama bu şarj süresi olabilir.
O şarj süresidir muhtemelen.
kırk beş dakika hatırlıyorum ya. Orijinal bataryası öyleydi. Bu da öyledir muhtemelen.
R C kumanda olmayanını aldık biz. Fiyat farkı yaklaşık dört beş bin lirayı buluyor. Sonradan sadece kumanda da alınabiliyor ama telefonu takıp kullanırız diye biz gerek duymadık açıkçası.
Yani yirmi beş bin liraya sadece drone'u alacağıma ekranlı hali otuz bin liraydı. Ben onun yerine yirmi beş bin liraya drone, ekransız ku-, e, kumandalı. Artı on bin liraya bunu alayım dedim. Yaklaşık otuz üç otuz beş bin liraya falan işte.
Evet.
Ekransız kumandalı drone artı bunu almış olduk. Ekran zaten gerek yok. Telefonu koyuyorsun, oradan bakabiliyorsun, kontrol edebiliyorsun. Bu şekilde güzel.
Kutu içeriğimiz böyleydi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.